Merhaba arkadaşlar. Bu videoda günde birkaç dakikanızı ayırarak bedava kripto para kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. Sitede kripto para kazanmak için yapmanız gerekenler çok basit. Öncelikle siteye kayıt olalım. Sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan siteye ulaşabilirsiniz. Buradaki butona basıyoruz. Buradan kullanıcı adımızı giriyoruz. E-mail adresimizi giriyoruz. Şifre belirliyoruz. PIN kodu belirliyoruz. Kayıt ol butonuna basıyoruz. Ben giriş yapıyorum. Benim hesabım var. Siteye giriş yaptım. Üst tarafta bakiyenizi görebilirsiniz. Bakın bu çekilebilir bakiye. Bu da yatırım bakiyesi. Site yatırım odaklı bir site. Fakat ücretsiz bir şekilde de kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu videoda bunun üzerinde duracağım. Yatırım bakiyesini oyun oynayarak elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde küçük yatırımlar yaparak daha fazla kazanabilirsiniz. Sitede bulunan kripto paraları görebilirsiniz. Öncelikle kayıt olduktan sonra şu bölüme geliyoruz. Buradan kendinize madenci satın alın. Gördüğünüz gibi bu ücretsiz olan. Bunu satın alacaksınız. Benim şu an satın alındığı için öyle bir seçenek yok. Siz bunu satın alacaksınız. Bedava zaten. Sıfır, gördüğünüz gibi bir ücreti bulunmuyor. Bu günde size bu kadar kazandırabiliyor. Gün içerisinde istediğiniz zaman toplayabilirsiniz. Bunu alacaksınız. Daha sonra diğerine geleceksiniz. Bunu alacaksınız. Bakın bu da bedava olanı. Bu da bu kadar kazandırıyor günde. Sonra diğerine geçiyoruz. Bunu alacaksınız. Bakın bu da bedava. Günde bu kadar kazandırıyor. Buna geçeceğiz. Daha sonra bunu alacaksınız. Bu da bedava. Buna geçiyoruz. Daha sonra bunu da alacaksınız. Bakın bu da günde bu kadar kazandırıyor. Bu şekilde bunları satın alıyoruz. Hepsini. Ve günde bir kez girerek topluyoruz. Toplamak için buradaki butona basıyoruz. Ve 25 saniye bekliyoruz. Süre bittiğinde buradaki sayıyı buradan buluyoruz. 491. Ve bunu kapatabiliriz artık. Bakın bu toplandı. Diğerine geçiyoruz. Bunu topluyoruz. Daha sonra tekrar beklemenize gerek yok. Hemen toplayabiliyorsunuz artık. Bakın bunu topluyoruz. Bunu topluyoruz.
Ve bunu topluyoruz. Bu şekilde günde bir kere girerek hepsini toplayıp çıkabilirsiniz. Bu kadar. Sadece birkaç dakika içerisinde kazancınızı alabiliyorsunuz. Kazanılan miktarlar çok yüksek değil tabii ki. Düşük olacak fakat bunları bedava bir şekilde elde ediyorsunuz ve sadece günde birkaç dakikanızı alarak toplayabiliyorsunuz. Yani bu açıdan bakarsak kullanılabilir bir site. Ayrıca burada bir tane satın aldığım vardı. Onu da toplayayım. Bakın bunları siz satın alabilirsiniz istiyorsanız. Yatırım yapmadan da alabiliyorsunuz. Şu bölümde oyunlar bulunuyor. Buradaki oyunları oynayarak günde bir kere yatırım bakiyesi kazanabiliyorsunuz. Yani buradakini. Bununla madenci satın alabilirsiniz. Ödülü gösteriyor. Bu kadar kazanabiliyoruz bunu oynadığımızda. Bununla kazanabiliyoruz. Bununla kazanabiliyoruz. Bununla kazanabiliyoruz. Günde maksimum kazanabileceğimiz değerler altında gösteriyor. Basit oyunlar zaten. Bir tanesini oynayalım. Başlatıyorum. Aynı olanları bulacağız. Bu şekilde tamamladık. Ve ödülü kazandık. Bunu oynadık. Bunu oynayabilirsiniz. Bunu oynayabilirsiniz. Bunları videoda göstermeyeceğim şimdi. Zaten basit oyunlar. Tamamlarsınız. Bu şekilde buradan bakiyenizi arttırıp madenci satın alıp günlük kazancınızı bir miktar arttırabilirsiniz. Bakın ayrıca kazanç sağlayabileceğiniz şurası var. Buradan video çekerek görev yapabiliyorsunuz. Burada çeşitli birkaç görev var. Bunlara bakabilirsiniz. Bitcoin kazanabileceğiniz görevler. Para çekimi ve yatırım için bu bölümü kullanıyoruz. Yatırım yapmak istiyorsanız bu bölümü kullanıyorsunuz. Bu bölümden ana bakiyenizi yatırım bakiyesine çevirebiliyorsunuz. Eğer siteye yatırım yapmayı düşünmüyorsanız bu bölümü kullanmanıza gerek yok. Buradan çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi çekim yapmaya bakalım. Kazancınızı Bitcoin olarak çekebiliyorsunuz kripto para istiyorsanız. Fakat ben Bitcoin olarak çekmenizi tavsiye etmem. Çünkü komisyon oranı çok yüksek. Çekim yapmanız çok zor olacak. Bu sebeple Payeer cüzdanınıza çekmenizi tavsiye ederim. Kolaylıkla çekebiliyorsunuz Payeer hesabınıza. Bakın. Bu şekilde altta ne kadar alacağınız gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Yani çok düşük miktarları Payeer cüzdanınıza çekebiliyorsunuz.
Bu sebeple Payeer kullanmanızı tavsiye ederim. Dolar olarak, euro olarak ya da ruble olarak alabilirsiniz. Tabii ki Payeer yanında bu cüzdanları da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde düşük çekim limitleriyle alabiliyorsunuz. Fakat Bitcoin çekimi yapmanız biraz sıkıntılı. Ben geçmiş çekim işlemlerimi göstereyim. Birkaç kere çekim yapmıştım. Burada görebilirsiniz. 2 dolar civarı para çekimim olmuştu toplam ve hepsini yatırdılar. Yani ödemeleri yapıyor site. Sitede vakit kaybettirecek hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Siteye giriş yaptıktan sonra bu bölüme geliyorsunuz ve buradan kazancınızı toplayıp çıkabiliyorsunuz rahatlıkla. Fakat çok beklentiniz olmasın, dediğim gibi düşük miktarlarda kazandırıyor. Burada küçük küçük para biriktirebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.